Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün on üç Temmuz iki bin yirmi beş. Hem bir Toyota'ya binelim, genel anlamda bir yorum yapayım, hem de bir Fethiye şehir içini turlayalım diye video kaydımı başlattım. Bu arada modumuzu da ekonomi moduna alalım. Klimamız yirmi dört derecede. Sürüşümüze başlayalım bakalım. Şu anda Fethiye'nin ikinci Karagözler mevkisinden merkeze doğru bir sürüş yapacağız. Trafik kalabalıktı gelirken. Kayıt açmadım ama bayağı şehir içi kalabalıktı. Hem bakalım şehir içinde kalabalık trafikte yakıtımız nasıl olacak onu göreceğiz. Hem de bir şehir içi trafik yoğunluğunu göreceğiz. Bu arada sorulan sorulardan biri genel yakıt tüketimini nasıl görüyoruz diye bir soru vardı. Onu anlattım ama tam anlaşılmamış herhalde. Hemen onu uygulamalı olarak göstereyim. Navigasyon ekranında şu araç simgesine tıklıyoruz. Daha sonra burada yolculuk bilgisi var. Ona tıklıyoruz. Yolculuk bilgisinde de geçmiş kısmı var. Ona tıkladığımızda genel ortalamayı görüyoruz, yakıt ortalamasını. Benim beş nokta sekiz. Her depo dolduruşumda bunu sıfırlıyorum ben. Şu andaki depoyu dolduralı kaç kilometre olmuş? doksan beş kilometre olmuş. beş nokta sekiz yakıt ortalama. Normal modda kullanıyorum. Şehir içinde işte eşim nöbetlere gidip geliyor Ölüdeniz'e. O işte yaklaşık bir yirmi beş kilometre. Bu yüz kilometrenin iki nöbet gitti. Bugün de ben gittim. yetmiş beş kilometresi Ölüdeniz yolunda yapıldı. O ama bana göre normal. Klima da kullanıyoruz. Normal modda beş nokta sekiz. Bu depoda. Daha doksan beş kilometre oldu. Tabii bu biraz daha düşer. Ama şunu gözlemledim. Şimdi Fethiye sıcak. Klimayı sürekli kullanımda yakıt biraz daha arttı sanki. Normal klima kullanımı olmadan önceki duruma göre yakıtta biraz daha artış var. Normalde işte dört nokta sekiz beş aralığında yakarken bu genel kullanımda işte beş buçuk, beş nokta altı o civarlarda oldu. Normal modda ama tabii bu eko modda değil.
Şu anda Eco modda kullanıyorum aracı. Şehir içinde. Bakalım sizler için bu değerler nasıl olacak? Yani Kasım başından sayarsak işte on bir bin kilometre yol yaptık. Genel anlamda araçtan, gidişinden, yakışından, teknolojik özelliklerinden memnunum. Zaten beğenmediğim yönlerle ilgili de bir video çekmiştim. Onun dışında bir sıkıntımız olmadı. Daha servise de bir sefer gittim bin kilometre bakım için. Onun dışında yağına suyuna bir şeyine pek bakmıyorum arabanın. on beş bin olana kadar da bakmayacağım sanırım. Evet, şimdi şehir içi trafiği buradan başlıyor. Bugün Ölüdeniz'e de gittim. Ölüdeniz'de gerçekten tam saat böyle on iki buçuk bir civarları Fethiye'den gittim. Acayip bir trafik yoğunluğu vardı. İnişte, özellikle Ölüdeniz'e inişte, çıkış rahattı ama iniş, e, çok kalabalıktı trafik. Aslında niyetimiz, e, çocuklarla denize girmekti Ölüdeniz'de. Ama o araç trafiğini görünce zaten o kadar aracın oraya park etmesi imkansız. Yani park etseniz bile uzak mesafeye yürüyüp, yani aracı koyup yürümeniz gerekiyor. O yüzden de dedim sıcakta hiç uğraşmayalım. Yani Ölüdeniz'e gitmek isterseniz sabah erkenden gidin. Sabah saat yedi buçuk sekiz gibi gidin. Hem park yerini rahat bulursunuz, hem deniz daha durgun, daha sakin. Gerçi Fethiye'nin bence asıl keyif zamanı Eylül ayı civarlarında. Eylül, Ekim. Evet, trafiğimiz gıdım gıdım. Arabayı çalıştırdığımızda seyahat ortalamamız sıfırlamıştı zaten. Şu anda dört nokta dokuzda. Bataryamız üç blokta. Klimanın soğutması gayet iyi. Genelde hep yirmi dört derecede kullanıyorum. Dışarısı otuz üç. Şu anda otuz üç gösteriyor dışarıya. Ama bu arabadan sonra diğer, e, aracımıza bindiğimizde <laughs> eşim dedi sanki egzozu patlatmış gibi ses geliyor dedi ama bu arabanın sessizliğine alışınca diğer araç bayağı sesli geliyor.
Bunda da ses konusunda eleştirim, yüz on yüz yirmiyi geçtikten sonra rüzgar sesi, e, içeriye fazla alıyor araç. Klasik Japon izolasyonu. Ha, geçen sefer şeyi söylemeyi unuttum. Beğenmediğim yönlerinde torpido çok kolay çiziliyor. Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama torpido çok kolay çiziliyor. Yumuşak ama malzeme yumuşak. Kolay çizilen bir yapısı var. Şeyi de unuttum geçen sefer söylemeyi. Arka cam sileceği yok. Ee, bence gerekli arka cam sileceği. Ufak da olsa gerekli. Çünkü tozlu ortama girdiğiniz zaman arka tarafı göremiyorsunuz. Halk evimiz var. Fiyatlar gayet uygun, belediyenin halk evi. Fethiye'ye gelirseniz Kordon'da denize sıfır. Fethiye Belediyesi'nin halk evinde çay üç T L. iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayındayız. üç T L'ye çay için, tostları güzel, omlet yapıyorlar, meşrubat fiyatları iyi. Gayet uygun fiyatları. Oturun denize karşı kahvaltınızı yapın. Geçen çakarlı bir araçtı acaba. Polis mi yoksa sahte çakar mı? Nereye gideceksin ki? Trafik tıkalı. Yazın İstanbul trafiğini pek aratmıyor burası. Burası Paspatur Çarşısı'nın giriş yeri. Buradan Paspatur, meşhur, meşhur Paspatur bölgemiz. Ama tabii en büyük sıkıntımız park. Otopark. Eğer şehir içine gezmeye gelecekseniz sabahtan gelip park yeri bulup ya da otoparklar boş oluyor genelde sabah. Arabanızı park edip gezeceksiniz. Eğer akşam gelmek durumundaysanız park yeri bulmanız biraz zor. O yüzden Salı Pazarı dediğimiz bir bölge var. Oraya arabayı ücretsiz olarak park edip yaklaşık bir on dakikalık yürüyüşle şehir merkezine gelebilirsiniz. Ya da aracınızı park edin. Şehir içi dolmuşları zaten Fethiye'nin bir ucundan bir ucuna götürüyor. on beş dakikada <laughs> bir nokta altı kilometre gelmişiz.
Evet. Hava biraz kararınca ekranımız da otomatik olarak karardı. Bu arada far aydınlatmaları gayet yeterli. Passion model benim aracım. Far aydınlatmaları faydalı. Ama tek yaptırmak istediğim bu araçta e, elektrikli bagaj taktırmak. Serviste aksesuar e, bölümünde otuz bin liraya yakın bir ücreti var elektrikli bagaj taktırmanın. Yani bütçe ayırabilirsem bir elektrikli bagaj gerekiyor. Çünkü bagajı kapatırken biraz e, ben ayarlayabiliyorum ama çocuklar ya da eşim biraz sert kapatıyor bagajı. Sert kapatınca da ses yapıyor. Plakalık zaten, arka plakalık e, tam sabitlenmiyor. Bagajı böyle kapattığımız zaman sallanıyor. Yani genel anlamda var ya, araç yakıt olarak bizi gayet memnun etti. Yani beklentilerimin bence biraz daha e, nasıl diyeyim, daha fazla karşıladı araç yakıt olarak. Gidiyor. Yani bastığınız zaman da gidiyor araba, ben gitmeyeceğim demiyor. Bağırma konusunda biraz şikayetler var ama dediğim gibi burada e, kıyaslama yaparken, bu aracın sesini kıyaslama yaparken diğer C V T, E C V T olarak e, şanzımanı bulunan araçlarla kıyaslayın. Arkadaşım biri yazmış bir sıfır işte Alman grubu araçlar işte şöyle beygir, şöyle iyi, böyle iyi. Turbolu araçla kıyaslıyor. Sonuçta onların e, şanzıman oranları olduğu için araba bağırdığı zaman bir üst vitese atıyor. Araba bağırmıyor ama şan-, C V T şanzıman kullanan araçlarda bu böyle. Sonsuz döngü. Ve o kadar absürt bir bağırması da yok bana kalırsa. Şehir içinde şimdi Eco moddayım. Eco modda bile gaza basınca araba ben gitmeyeceğim demiyor. Tek farkı diğer modlardan biraz daha geç alıyor araba tepkiyi. Ama alıyor. Mesela sport modu aldığımda bu arabanın keyfi arkadaşlar sport modda çıkıyor. Sport modu alın, sürün bu arabayı. Yani o zaman gerçekten keyfi, arabanın keyfi o zaman çıkıyor.
Burada Fethiye'de araba sürerken motorculara çok dikkat edin. Sağdan, soldan, aradan, her yerden çıkıyor motorcular. Ve bu konuda da bu ıı, Safe Sense üç var bildiğim kadarıyla bu araçlarda, işte gayet uyarılar zamanında yeterli. Özellikle kör noktadaki uyarılar motorcularda bayağı faydalı oluyor. Şimdi bizim sahil bandımıza geldik. Sahil bandımızın başladığı yere geldik. Burası da akşamları çok keyifli olur. Sandalyenizi, masanızı alın. Sahile oturun. Çoluk çocuk. Yiyeceğinizi, içeceğinizi getirin. Böyle adaptifi kullanırken üç saniyeyi geçtikten sonra başlatmak için gaz pedalına ya da buradaki rest tuşuna basmanız gerekiyor araca ilk hareketini vermek için. Yoksa bu şekilde dururuz. Ama üç saniyeden önce önündekiniz, öndeki araç hareket ederse, şimdi gaz pedalına bastım, başlangıcı yaptım. üç saniyeden daha az kısa süreli böyle dur kalklar olursa araç kendi zaten hareket etmeye başlıyor. Evet, burası dediğim, biraz önce bahsettiğim gibi sandalyenizi, masanızı getirip oturabileceğiniz ücretsiz, halka açık mekanımız denize sıfır. Akşamları gelin, çayınızı için, yemeğinizi yiyin. Keyfinize bakın. Kalabalıklaşmaya başlamış. Yavaştan. Bir C H R daha geçti. altı litreye düştük.
Gençler müzikleri açmışlar. Geçin bakalım ablalar. Abla sen de geç. Evet, sahil bandımızı da bitirdik. Videonun da sonuna gelelim yavaştan. Kaç kilometre yapmışız? beş buçuk kilometre yapmışız. Ortalama hızımız on bir. beş buçuk kilometre. Yakıtımız ne kadar olmuş bakalım. Seyahatteki yakıtımız beş nokta dokuz litre arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.